Hepinize merhaba Monalarım, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Eğer abone olup like attıysanız hadi gelin videoya geçelim. iki bin on dokuz yılında intihar eden Dünyalar Güzeli Sulli'nin belgeselinin yayınlanacağı duyuruldu. Belgeselin adı Dear Jinri olacak ve filmin galası dört ila on üç Ekim tarihleri arasında Busan Film Festivali'nde yapılacak. Filmi nereden izleyebileceğimiz hakkında şu anlık bir bilgim yok ama mutlaka öğrenip filmi izleyebileceğiniz siteleri buradan paylaşırım. Sulli hakkında konuşmaya kalksam inanın konuşamam, boğazım düğümlenir. Onun mükemmelliği yüzü kadar kalbine de vurmuştu ama onun bu iyi niyetini örtbas edip, onu iğrenç iftiralara maruz bırakan, onun hayatını sonlandırmasına neden olan binlerce kişi var ama ona bu acıları yaşatan herkes umarım bir gün bedelini öder. Sulli hakkında inanın o kadar şey biliyorum ki. Onun maruz kaldığı iftiralar, başarısı, iyi kalbi, o sadece bu dünyaya göre fazla iyiydi. Size tavsiyem, eğer Sulli hakkında pek bir şey bilmiyorsanız YouTube'da onun hayatını derinden araştırın, inanın onunla gurur duyacaksınız, umarım olduğu yerde mutludur, çünkü o mutluluktan daha fazlasını hak ediyor. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda belirtip, kanala abone olmayı unutmayın, hoşçakalın.